Merhaba arkadaşlar. Bugün Konya Tarım Fuarı'ndayız. Konya Tarım Fuarı'na Ünlü ve Matris iki markamızda da ayrı ayrı stand açarak katıldık. Sizlere bugün standlarımızdaki ürünleri genel olarak çekeceğim. Ee, önümüzdeki günlerde de gün gün ürünleri anlatarak videolar yine çekip sizlere bilgi aktarmaya devam edeceğim. O zaman videomuza başlayalım. Burada çekili, çizi dışı, dönerli, mekanik pulluğumuz var. sekizli on sekiz, yüz ara, yüz altmışa yüz altmış şase, beş bin dört yüz kilo, bin dört yüz otuz lirada şu an için listesi var. Pulluğumuzu da şöyle göstereyim ben size. Maktar bu arada bölge bayilerimizden biri. Konya bölge bayilerimizden. Diğer sizin elinizdeki bayi için de web sitemiz ünlü ziraat nokta com nokta tr'yi ziyaret edebilirsiniz. Ya da dört yüz kırk dört otuz sıfır sekizden bize ulaşabilirsiniz. Şöyle göstereyim ben size pulluğu. Kanatlarını açmış kuş gibi. Burada egzantrik, egzantrik yaylı, kaydırmalı yaylı şeklinde pulluklarımız var. Bu bildiğimiz dört on ikili egzantrik pulluk. seksen bin liste fiyatı var şu anda. Burada görmüş olduğunuz pulluğumuz şöyle. Yine egzantrik ama yaylı egzantrik. Izgara kulak. Şu an e, yüz kırk beş normal liste fiyatı var. İşte sekiz bin liraya yakında ızgara farkıyla yüz elli üç bin T L gibi bir fiyat var. Liste fiyatı ağırlık olarak da şu an sekiz yüz yirmi kilo. Egzantrik yaylı. dörtlü on dört.
Bu da piston kaydırmalı yine yayla egzantrimiz. Daha çok bağ, bahçe ve tarlalar için. Fiyatı yüz yirmi beş bin. Şöyle. Da diğer fuardan da hatırlayacağınız aktarma pulluğu, yarma pulluğu, artık sizin oralarda isim ne olarak geçiyorsa. otuz yanak, iki bin yüz yirmi kilo, altı yüz yetmiş beş bin fiyatı var. Şöyle göstereyim. Yani rahat insan boyunda, hatta insan boyundan fazla. Genel olarak sorulan şey şu arkadaki küçük pulluklar neden arkada? Onların önde olması gerekmiyor mu? Bunları ot toplayıcı gibi düşünüyor insanlar ya da kolay devrilme sağlasın gibi, ama bunlar çiziyi küçültmek için, traktör ikinci kez çiziye gireceği zaman rahat girsin diye yetmişten otuz beşe otuza düşürmek için kullanılıyor. Şöyle. Hatta şöyle söyleyeyim, küçük olanlar on dört. Oradan da büyüklerin ne kadar büyük olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Şöyle. Bunda da yine elli, altmış, yetmiş ve seksen ara şeklinde, şu anda altmışla takılı. Yani şöyle göstereyim. Şu anda fuarın ilk saatleri olduğu için sakin bir ortam var. Ben de sakin ortamı bulmuşken sizler için video çekeyim dedim. Yine burada bir diğer profil pulluğumuz var. Şöyle görürsünüz. otuz, otuz beş, kırk, kırk beş ve elli ara şeklinde hidrolik ayarlı. Altılı ızgara kulak, tek parça ızgara, yağ, bas yağ basınçlı, yağ basınçlı sistem. Şöyle.
Bakalım kilosu kaçmış? bin dokuz yüz doksan kilo, yani iki ton. Otomatik profil hidrolik pulluk. Altılı on altı yanak doksan beş ara. yüz kırka yüz kırk şase.
Kaç paraymış bu?
Burada da helezon yaylı profil mekanik yüz kırk şase dörtlü on dört seksen ara pulluğumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu ürünümüzün şu an için fiyatı yüz elli sekiz bin. Şöyle göstermeye çalışayım size. otuz beş, otuz, otuz beş ve kırk ara şeklinde. Şu anda otuz beşte takılı. Ağırlıkta sekiz yüz seksen kilo. Yani yüz elli sekiz. Eğer ben ızgara yanak istiyorum derseniz sekiz bin lirada oradan bir fark çıkıyor. yüz altmış altı bin gibi bir rakam oluyor.
Biz, bizimkisi de sabah gerekli boydu.
Artı okumayı daha iyi bakabiliriz. Bu ürünümüz dönerli yaylı mekanik yüz yirmi iki, yani yüz yirmiye yüz yirmi şase, dörtlü on beş yanak, e, doksan beş ara. Bu da bin dört yüz yetmiş kilo ağırlığı var. Ürünümüz de bu. Yine ızgara kulaklı. Şöyle. Mekanik ayarlı, yaylı.
Ya çok alır ya çok eksik alır. Yani dediğim gibi
Yine hemen yanında dörtlü, on dörtlü aynı ürün hemen hemen. Sadece gördüğünüz gibi bakın o yaylı sistem. Bu Yaylı değil, direkt yüz. O daha çok taşlı araziler için bir sistem. Traktörü zorlamadan atsın diye. Bu ürünümüz gördüğünüz gibi normal pulluğumuz. Yine bakarsak dönerli mekanik on ikili şey yüz yirmi şase, yüz yirmiye yüz şase, hafif tip dörtlü on dört doksan bir ara. Standımızdaki ilk ürün dönerli, mekanik ayarlı, otomatik yağ basınçlı, e, ızgara kulak beşli on, bakalım kaçmış emin olamadım bir an için. Beşli on sekiz yüz beş ara pulluğumuz. Bu pulluğumuzun ağırlığı iki yüz dört kilo. Şöyle görebilirsiniz. Bu pullukta opsiyon olarak ızgara kulak var. Gerçi on sekiz kulaklarda opsiyon değil ızgara kulak. Bizde e, standart olarak geliyor. Tezek kırıcılı kesici diski var. Gördüğünüz gibi. Çizi dışı değil bu pulluğumuz ancak talep halinde çizi dışı olarak da üretilebiliyor. iki bin dört yüz kilo gibi bir ağırlığı var pulluğumuzun. Şöyle. Yine burada ağır tip patlatma pulluğumuz var. Şunu da öğreteyim hem size. Burada ürün kartı dediğimiz bir kart var bizim ürünlerimizde. Üretim yılı olarak iki bin yirmi beş, ürün ağırlığı iki bin altı yüz yetmiş beş kilo. Burada da ürün kodunda aslında okunabiliyor ismi ama bu biraz karışık. Bu on birli olduğunu gösteriyor. Ürün adı on bir sıra yaylı patlatma. Bakın yaylı patlatma on bir sıra. İkili on bir sıra gibi. Seri numarası var garanti için. Şöyle görebilirsiniz ürünü. Bu da çok fazla talep gören, çok fazla satılmaya başlanan bir ürünümüz. Tabi bunlar için farklı traktör beygir gereksinimleri var. Bununla ilgili de sizlere gerekli mesajları atarsanız ben bilgi verebilirim. Şöyle merdaneli.
Merdanesi yine pistonlu. Şöyle.